Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl V I P olunur bedava sıfır nokta on dört nokta birde ve sıfır nokta on sıfırda onu göstereceğim. Ee, evet şimdi S G, S G serverına giriyoruz. Çıkıyoruz. Böyle her dakika gir çık yapacağız. Gir. Dakika. Çık. Gir. Çık. Bakalım oluyor ya. Bende oldu. Videoda olur inşallah. Video dışında saniyesinde oldu ama videoda olmuyor. Bakalım bir daha deneyelim. Bir daha. Böyle böyle deneyeceğiz arkadaşlar olana kadar. Başka çünkü olmuyor. Hadi. Hadi ya, hadi ya. Devam artık yok. Böyle devam edeceğiz. Ya ne olmuyor ya? Normalde oluyordu. Ama şimdi de olmadı. Bir daha. Şu S G deneyelim. Burada da olmadı. S G hadi olacak, hadi hadi. İnanıyorum olacak. İnanıyorum olacak. Olacak. Hadi. Evet arkadaşlar, oldu. Şurada gördüğünüz gibi you have one free V I P art for bilmem ne bilmem ne o mor yazı çıktı. Evet, şimdi buradan hemen şifremizi girelim. Buna bakmazsanız sevinirim. Hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, şifremizi de girdik. Hemen V I P olduk. Şuradan gidip S G'yi seçeceğim. Gördüğünüz gibi.
Bir dakika. Bir dakika. Gördüğünüz gibi V I P artı Hasan Oyunda T R. Buradan hemen bir şeyler yazalım. H H H S. Gördüğünüz gibi. Ve bir de oyuna girelim ve size itemlerimi göstereceğim de girmiyor. Ve gördüğünüz gibi V I P odaya da girdik. Armor'u açmadık. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hmm, istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kalın.